Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün salçalı soğan salatası yapacağız. Çok farklı güzel bir salata olacak. Hemen başlayalım. Ben soğanlarımı doğradım. İyice bir sudan da geçirdim. Şöyle yarım ay doğradım ben. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Çiğ susam ekliyorum böyle bir tatlı kaşığı kadar. beş yemek kaşığı sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı da olabilir. Şöyle nar ekşisi ekleyelim. Şöyle yarım limon sıkalım. Çekirdeğini de alalım. Hepsini bir arada karıştıralım. Şöyle maydanozun yapraklarını doğal koparalım. Deneyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, benimle kalın.